Kredi kartı dünyada işte birkaç tane küresel şirketin borçlanma enstrümanı olarak çıkarttığı uluslararası bir ağın e, yürüttüğü bir enstrüman, borçlanma aracı. E, bu kartı kullanmaya başladığınızda siz de bu çarkın bir üyesi haline geliyorsunuz. İsterseniz bu kartı siz yerelde e, İslami bir bankadan alın, isterseniz de konvansiyonel bir bankadan alın. Nihayetinde bu sistemi, bu düzeni e, yöneten üç dört tane uluslararası karttan birinin e, mümessilliğini yapıyor bu bankalar ve son kullanıcıya, bizlere bunu ulaştırıyorlar. Öncelikle prensip olarak bu kredi kartlarının kullanılmasının çok da böyle doğru bir şey olmadığını bilmek gerekiyor. Bu çarkın içerisine dahil olunca çarkın bütün dişlilerinin bir yönüyle sizin üzerinize tesiri oluyor. Sizin de farkında olursunuz veya olmazsınız. O e, değirmenin suyuna bir katkınız oluyor. Burada efendim ben e, günü gelmeden ödüyorum, faize bulaşmıyorum vesaire filan diye e, söylenilen sözler bir dereceye kadar insanı sorumluluktan kurtarsa da e, fakat ana çerçevede bu karta üyeliği olan, bu kartı kullanan, kredi kartıyla işi olan kimselerin e, sorumluluktan bütünüyle kurtulamayacağını bilmemiz gerekiyor. Bunu kendim de bir kredi kartı kullanan biri olarak söylüyorum. Yani benim kullanıyor olmam, sizin kullanıyor olmanız bunun efendim e, problemsiz olduğu anlamına gelmiyor. Doğru olan insanın elindeki parasını harcaması, kullanmasıdır. Fakat bazen bakıyorsunuz nakit para kullandığınızda enayi yerine, çok özür dileyerek ifade ediyorum, koyuluyorsunuz. Kredi kartı kullandığınızda kuruşu kuruşuna e, ödemeyi yaptığınızı ama işte eskiden müşterinin lehine yapılan yuvarlamaların bugün e, bir takım ticari mahallelerde satıcı lehine olduğunu, işte doksan üç liralık veya doksan sekiz kuruşluk bir şey ise otomatik olarak bin lira alıyor adam. iki kuruş geri verme imkanı yok. Ama kredi kartında doksan sekiz kuruş olarak bazı kardeşlerimiz diyor ki ben bundan dolayı işte kredi kartını kullanmayı tercih ediyorum. Alakülli hal doğru olan kredi kartını kullanmamaktır.
Kullanıyorsak şayet o zaman da yapılması gereken bu kartların bir ödeme aracı olarak kullanılması. Bunun ötesinde bir puanıydı, şuydu, buydu, buna tamah edilmemesidir. Ama e, eğer bir şirketle bir anlaşma yapmışsa, mesela e, mil denildiğinde genelde Türk Hava Yolları ile yapılan bir anlaşma gereği yapılan alışverişlerin karşılığı olarak Türk Hava Yolları e, kartlarını kullananlara mil veriliyor. Bu miller de kişiye uçma imkanı e, sağlıyor. Türk Hava Yolları'nın uçaklarını, e, biletlerini kullanma imkanı sağlıyor. Benim kanaatim bunlar kullanılıyorsa da bunların bedellerinin fakir fukaraya ödenilmesi şeklindedir. Doğru olan budur. E, ama eğer kullanılan kredi kartı e, zaten konvansiyonel bir bankadan alınmış bir kredi kartıysa buradaki temel problem e, bir Müslümanın peşinen faizli bir muameleyi onaylaması ve ben icap ederse faiz öderim diye ön taahhütte bulunmasıdır. Bunlar bir Müslüman için e, rahatsız edici şeyler olmalı. Böyle bir metne bir Müslümanın imza atması doğru değildir. E, diğer taraftan e, katılım bankaları İslami finans sektöründe yine bu e, faiz oranlarına benzeyen kar payı oranları kullanılmaktadır, konuşulmaktadır. Bu da doğru bir şey değildir. Kar payı geriye dönük hesaplanabilecek bir şeydir. Yani iki ay geç ödersen işte aylık yüzde iki nokta iki kar payı tahakkuk ettiririm demek. İleriye yönelik karım mı zararım mı olacağını bilme imkanı yoktur bir kimsenin. Fakat buradaki temel problem şu: İslam iktisadı dediğimiz veya Müslümanların iktisadı olarak göreceğimiz şey önce Müslüman kimliğinin, Müslüman ahlakının oluşmasıyla teşekkül edebilecek bir şeydir. Biz kapitalist ahlakın egemen olduğu bir toplumda İslami enstrümanları, iktisadi araçları kullanmaktan bahsediyoruz ki bunlar neresinden tutarsak tutalım doğru sonuçlar vermeyecektir. Çok lafı uzatmadan kısaca ifade etmek gerekirse bu tür promosyonları bir insan kullansa da bunun bedelini fakir fukaraya ödemesi en doğru olandır. Ama kendisi de bir ihtiyaç sahibi ise o zaman kendisi bunları kendi adına da kullanabilir.